Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok hafif bir tatlı yaptık. Bunun için malzemelerimiz beş su bardağı süt, bir su bardağı şeker, beş çorba kaşığı tepeli un, iki paket vanilya. Öncelikle yapmak için unumuzu tenceremize alıyoruz. Üzerine sütümüzü ilave ediyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. İyice çırpıyoruz bunu. Birkaç dakika içinde topak kalmaması için karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz ve tenceremizi ateşe alıp ateşin üzerinde de sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Karıştırma işlemine devam ediyoruz sürekli. Vanilyamızı ekliyorum ve şöyle gösteriyorum kıvamını size. Katılaşıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Kabımızı iyice suyla ıslatıp çalkalıyoruz suyla. Sonra tatlımızı üzerine boşaltıyoruz. Ve altı yedi saat bunu soğumaya bırakıyoruz. Tatlımız soğudu. Şöyle elimizle kontrol ediyoruz. Suyla ıslattığımız için kabı yapışmadı. Gösteriyorum şöyle. Üzerine tarçın serpip bıçakla dilimliyoruz. Bu son derece yapımı kolay, hafif ve az malzeme ile yapılan ucuz bir tatlı. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.